Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine sizlere Memleketçi romanın diğer önemli iki isminden söz etmek istiyorum. Daha önceki videolarımda Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemlerinde memleketçi roman anlayışını savunan Halide Edip ve Yakup Kadri'nin özellikleri, eserlerini anlatmıştım. Şimdi ise Reşat Nuri Güntekin ve Refik Halit Karay adlı memleketçi romancılarımızın eser ve özelliklerinden söz etmek istiyorum. Reşat Nuri Güntekin, Milli Edebiyat döneminde sanat hayatına başlamış, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet'in önemli memleketçi romancılarından olmuştur. Anadolu'nun pek çok yerinde müfettişlik ve öğretmenlik yapmış, bu yüzden romanlarında Anadolu'yu sıklıkla işlemiştir. Ahlaki çöküntü, tarihsel olaylar, Kurtuluş Savaşı, aşk hayatı gibi pek çok önemli temayı romanlarında işlemeye çalışmıştır. Roman üslubu oldukça sağlam olan yazarımız, özellikle realizmin etkisinde kalmış, az da olsa romantik özelliklerde eserlerinde hissedilmiştir. Reşat Nuri Güntekin sadece romanlarıyla değil, tiyatro, hikayeleri ve gezi yazısıyla da ön plana çıkmış bir sanatçımızdır. En çok ünlendiği, edebiyatımızda adını duyurduğu eser Çalı Kuşu adlı romanıdır. Çalı Kuşu romanında idealist bir köy öğretmeni olan Feride'nin Kamran'la yaşadığı aşk konu edilmiştir. Bu romanda Doktor Hayrullah Bey ve Munise diğer önemli bir karakterdir. Yine Reşat Nuri Güntekin'in Yaprak Dökümü romanı edebiyatımıza damgasını vurmuş bir eserdir. Bu romanda Necla, Leyla, Fikret, Ferhunde, Şevket, Ali Rıza Bey, Hayriye Hanım gibi karakterlerle bir ailenin ahlaki çöküşünü sizlere anlatmaya çalışmıştır.
Reşat Nuri Güntekin'in Yeşil Gece romanı Kurtuluş Savaşı konulu bir romandır. Dikkat edin, Kurtuluş Savaşı konulu romanlarımız artıyor. Halide Edip'in Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye romanları vardı. Yakup Kadri'nin Yaban romanı vardı. Reşat Nuri Güntekin'in de Yeşil Gece romanı Kurtuluş Savaşı'nı anlatan önemli bir eserdir. Bu romanda Şahin Efendi'nin Kurtuluş Savaşı esnasındaki yobazlarla mücadelesini anlattığı önemli bir romandır. Yeşil Gece'de Şahin Efendi karakterine oldukça dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun dışında sevgili arkadaşlar, Dudaktan Kalbe, Damga, Acımak, Akşam Güneşi, Miskinler Tekkesi, Bir Kadın Düşmanı yine Reşat Nuri Güntekin'in önemli romanları arasında yer almaktadır. Sönmüş Yıldızlar, Olağan İşler, Leyla ve Mecnun adlı eserler Reşat Nuri'nin en önemli hikaye kitaplarıdır. Bunun dışında sevgili arkadaşlar, Hançer, Balıkesir Muhasebecisi, Tanrı Dağı Ziyafeti Reşat Nuri'nin önemli tiyatro eserleridir. Reşat Nuri'nin eserlerinde realizmden etkilendiğini, üslubunun oldukça sağlam olduğunu, bazı romanlarında aşk temasını işlerken romantizmin etkisinde de kaldığını daha önce belirtmiştim. Anadolu'nun pek çok yerinde öğretmenlik yaptığını söylemiştik. Öğretmenlik ve müfettişlik yaptığı yıllarda yaşadıklarını anlattığı, edebiyatımızda da çok önemli bir yeri olan Anadolu Notları adlı gezi yazısı oldukça önemli bir eserdir. Anadolu Notları, Reşat Nuri'nin edebiyatımıza kazandırdığı en önemli gezi yazısı türündeki eseridir. Memleketçi romanın diğer önemli bir ismi Refik Halit Karay'dır. Hatırlayın, bundan önce anlattığımız memleketçi romancılarımızın hepsi Halide Edip, Yakup Kadri, Reşat Nuri, Kurtuluş Savaşı'nı ve milli mücadeleyi desteklemiş, Atatürk'ün devrimlerinin halk arasında yayılmasına öncülük etmiş sanatçılardı.
Ama Refik Halit Karay'a çok dikkat etmenizi istiyorum sevgili arkadaşlar. Refik Halit Karay, Ay Dede Mizah Dergisi'nde Kurtuluş Savaşı aleyhine yazılar yazmış, milli mücadeleyle alay etmiş bir yazardır. Kurtuluş Savaşı aleyhine yazılar yazdığı için Halep, Beyrut, Suriye dolaylarına sürgüne gönderilmiş, 1938'de çıkartılan bir afla ancak yurda dönebilmiştir. Yani bu yazarımız 15-20 yıl kadar sürgünde hayatını geçirmiş bir yazardır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında 150'likler listesine alınarak sürgüne gönderilen bir sanatçı olmuştur. Ay Dede Mizah Dergisi'nde yazılar yazarken Kirpi takma adını kullanmıştır. Kurtuluş Savaşı'na karşı çıkan bir yazar olmasına rağmen edebiyatımızda özellikle hikaye anlamında çok önemli bir gelişmeye yol açmış bir sanatçımızdır. Refik Halit Karay, Memleket Hikayeleri adlı hikaye kitabında Türk hikayesini Anadolu'ya açmıştır. Diğer önemli hikaye kitabı Gurbet Hikayeleri adlı eseridir. Türk şiirini Anadolu'ya açan kimdir derse hatırlayın, 5 hececilerde işlemiştik. Faruk Nafiz Çamlıbel diyeceksiniz. Türk hikayesini Anadolu'ya açan sanatçımız Refik Halit Karay'dır. Memleket Hikayeleri, Gurbet Hikayeleri iki önemli hikaye kitabıdır. Bu sanatçımızın pek çok mizah yazısı yazdığını söylemiştik. Mizah yazılarını Guguklu Saat, Ago Paşa'nın Hatıratı ve Kirpi'nin Dedikleri adlı kitaplarda toplamıştır. Guguklu Saat, Ago Paşa'nın Hatıratı, Kirpi'nin Dedikleri. Refik Halit Karay'ın mizah yazılarını topladığı kitaplarıdır. Edebiyatımızda özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren pek çok romanla da gündeme gelen bir sanatçımızdır. Bugünün Saraylısı romanında kadın ve aşk temasını işlemiş, bu romanda özellikle Ayşen karakteriyle kadın karakterini ön plana çıkartan bir roman yazmıştır. Bugünün Saraylısı romanında diğer dikkati çeken karakterimiz Ata Efendi karakteridir.
Nilgün romanı Refik Halit Karay'ın ansiklopedik bir romanıdır. O güne dek gezip göremediği pek çok egzotik yani gizemli yeri Nilgün romanında anlatmıştır. Nilgün romanının ansiklopedik bir roman olduğuna dikkat etmenizi istiyorum. Bunun dışında Sürgün romanında Yüzbaşı Hilmi adlı bir kişinin komutanıyla anlaşmazlığı sonucunda Suriye dolaylarına sürgün edilişi konu edilmiştir. Yani bu roman bir bakıma sevgili arkadaşlar otobiyografik bir romandır. Yakup Kadri'nin Bir Sürgün romanıyla Refik Halit Karay'ın Sürgün romanını kesinlikle karıştırmamamız gerekmektedir. Yine Refik Halit Karay'ın Anahtar romanı psikolojik bir romandır. Bu romanda Perihan ve Kenan adlı yeni evli bir çiftin birbirlerine karşı güvensizlik içerisinde oluşları psikolojik olarak anlatılmaya çalışılmıştır. Demek ki Refik Halit Karay da özellikle bugünün Saraylısına, Nilgün romanına, Sürgün romanına ve Anahtar romanına oldukça dikkat etmemiz gerekiyor. İstanbul'un İç Yüzü adlı romanı Refik Halit Karay'ın yazdığı ilk romandır. Bunun dışında Çete, Dişi Örümcek, Yezid'in Kızı gibi romanları da yer almaktadır sevgili arkadaşlar. Evet, memleketçi roman sanatçıları ve özellikleriyle ilgili videomuz burada sona ermiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum.